Türk vatandaşlarının vize mağduriyeti malumunuz. Avrupa Birliği'nin istatistiklerine de yansıdı bu durum. Son 16 yılda 1 milyon kişi parasını ödedikleri halde vize alamadılar ve tam 3 milyar lira çöpe gitti. Türkiye Schengen vizesine en çok başvuru yapan ikinci ülke konumunda ama başvuru oranlarında artış eğilimi sürse dahi ret oranlarında da hatırı sayılır bir şekilde düşüş var.
Son 16 yılda 1 milyondan fazla Türk vatandaşının vize başvurusu reddedildi. Reddedilen vizelerin maliyeti ise dudak uçuklattı. Avrupa Birliği 2024 yılına ilişkin Schengen vizesi istatistiklerini yayımladı. Buna göre geçtiğimiz yıl Türkiye'deki konsolosluklar üzerinden toplam 1 milyon 173 bin 917 vize başvurusu yapıldı. Sadece 1 milyon 3 bin 788 kişi Schengen vizesi alabildi. 170 bin 129 başvuru redle sonuçlandı. Red maliyeti ise 13 milyon 610 bin avro oldu. Son 16 yıllık verilerse ekonomik kaybın çarpıcı boyutunu gözler önüne serdi. Başvuru sayısı 12 milyon 109 bin 978, red sayısı 1 milyon 48 bin 56. Red maliyeti 3 milyar 197 milyon lira. Toplam başvuru maliyeti 34 milyar 687 milyon lira. 2009 yılından bu yana 1 milyondan fazla Türk vatandaşının yaptığı başvuruya red verildi. Reddedilen vize ücretleri sahiplerine geri ödenmedi. Çöpe giden tutar 73 milyon 886 bin avro. Yani Türk lirasıyla 3 milyar lirayı bulurken toplam başvuru maliyeti 34 milyar liraya ulaştı. 2024 yılında Schengen bölgesine en fazla vize başvurusu yapan ilk 3 ülke ise Çin, Türkiye ve Hindistan olarak sıralandı. Türkiye'den yapılan vize başvurularında artış, red oranlarında ise düşüş yaşandı. Türkiye'den yapılan başvuruların %14,5'i reddedildi. Bu oran 2022'de %15,7, 2023'te ise %16,1 olarak kayıtlara geçmişti. Peki Türkiye'den en çok hangi ülkeye vize başvurusu yapıldı? AB verilerine göre ilk sırada 296.377 başvuruyla Yunanistan yer aldı. Yunanistan'ı 215.506 başvuruyla Almanya izledi. Türk vatandaşlarının en fazla vize başvurusu yaptığı 3. Schengen ülkesi ise 151.640 başvuruyla Fransa oldu.